Evet çocuklar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle çalışmalarımızın düzenli ve daha verimli olması için soru çözümü ve kitap okuma planı hazırlayacağız. Bu planımız 4 haftalık, yani bir aylık bir çizelgeden oluşacak. Çizelgemi hemen sizlere gösteriyorum. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü hafta. Sonunda aylık toplam verilerimiz olacak ve en sonunda da ay sonu değerlendirmesi bölümümüz olacak. Şimdi birinci haftaya hemen geliyorum. Öncelikle çizelgemizi doldurmaya başlamadan önce herkesin kendi yapabileceği ölçüde soru hedefi belirlemesi gerekir. Bu soru hedeflerimizi zaman zaman güncelleyebiliriz. Ancak herkesin yapabileceği ölçüde sorular belirlemesi gerekiyor. Çünkü yapabileceğimizin üzerinde bir sınır belirlediğimizde ve bu sınıra ulaşamadığımızda, bu hedefimize ulaşamadığımızda moralimiz bozulabilir ve motivasyonumuz düşebilir. Bunu da istemediğimiz için yapabileceğimiz ölçüde hedefler belirlememiz gerekiyor. Şimdi ben haftada 600 soruluk bir hedef için plan hazırlayacağım. Sizler de benzerini kendi ölçeğinizde sayıları değiştirerek hazırlayabilirsiniz. Bu sayıları arttırabilir ya da azaltabilirsiniz. Planımıza başlamadan önce dikkat etmemiz gereken durumlardan biri de bir gün içerisinde birden fazla ders seçmek ve bunların birinin sayısal, birinin ise sözel ders olmasına dikkat etmek. <clears throat> Çünkü sürekli aynı dersten soru çözmek sıkılmanıza neden olabilir. Bunun için de farklı dersler seçmemiz bizim için daha iyi olacaktır. Şimdi söylediğimiz ölçüde sorularımızı hedefimize ulaşacak şekilde derslerimize dağıtalım. Öncelikle kitap okuma sayfa sayısını ben bir günde 30 sayfa olarak belirledim ve bunu tüm günlere yazmak istiyorum. Cumartesi de 30. Pazar gününe bir şey yazmıyorum. Pazar günümüzü boş bırakıyoruz. Günde 30 sayfa, haftada 180 sayfa kitap sayfa sayısına ulaşmış olacağız. Derslerimize geldiğimizde ise pazartesi günü Türkçeden 50 soru, fenden 50 soru, günlük toplam ise gün sonunda 100 soru olmuş olacak. Salı günü ise matematikten 50 soru, İnkılap'tan 50 soru, gün sonunda yine 100 soruya ulaşmış olacağız.
Çarşamba günü ise Türkçeden yine 50 soru istiyorum. İnkılap'tan 25 soru, İngilizceden 25 soru. Perşembe günü fen bilimlerinden 50 soru, İngilizceden 25 soru, din kültüründen 25 soru. Cuma günü matematikten 50 soru, İngilizceden 25 soru, din kültüründen 25 soru. Cumartesi hem Türkçe hem matematik hem fen bilimlerinden 25'er soru, 25, 25 ve din kültüründen 25 soru. Hepsinde gün sonunda 100 soru çözmüş olacağız. Böylelikle bir hafta sonunda 600 hedefimize, 600 soru hedefimize ulaşmış bulunuyoruz. Bu soru dağılımlarını LGS'de hangi dersten kaç soru çıkacak bu dağılıma göre belirledik. Biliyorsunuz ki Türkçeden, matematikten ve fenden 20 soru çıkıyor ve bu 3 dersimizde bir hafta sonunda 125 soruya ulaşmış oluyoruz. İnkılap, İngilizce ve din kültüründen 10'ar soru çıkıyor LGS sınavında. Bu derslerimizden de hafta sonunda 75 soru hedefine ulaşmış oluyoruz. Toplamda ise 600 soru oluyor. Bir haftada 600 soru ve 180 sayfada kitap okumuş olabiliyoruz. Pazar gününe bir şey yazmadım çocuklar. Pazar gününü daha çok kendinize ve ailenize vakit ayırmanızı istiyorum. Bu dağılımı ikinci hafta, üçüncü hafta ve dördüncü haftada uyguladığımızda ay sonuna geldiğimizde şu rakamlara ulaşmış olacağız. Türkçeden 500 soru, matematikten 500 soru, fen bilimlerinden 500 soru, İnkılap'tan 300 soru, İngilizceden 300 soru ve din kültüründen 300 soru. Aylık toplam ise 2400 soruya ulaşmış oluyoruz. Kitap okumada ise haftada 180 sayfa okumuştuk. Ayda ise 720 sayfa kitap okumuş oluyoruz. Bu verileri doldurduktan sonra ay sonu değerlendirmesine gelelim. Ay sonu değerlendirmesinde bitirdiğim konular ve kitaplar bölümü var. Burada da hangi dersten hangi konuyu tekrar ettim, hangi konuları bitirdim, hangi kitapları okudum buraya dolduruyoruz. Konu tekrarları soru çözerken çözemediğimiz noktada ya da çözemediğimiz konularda konu tekrarları yapmamız gerekiyor çocuklar ve o konuları baştan bir daha bitirebiliriz. Bunları neden yazıyoruz?
Arkaya dönüp baktığımızda ya da dönüp geriye baktığımızda bir ay sonunda kaç soru çözmüşüm toplam, hangi konuları bitirdim ve hangi kitapları okudum. Bunu görmek hem bizim motivasyonumuzu arttıracaktır hem de çalışma isteğimizi arttıracaktır. O yüzden ne yaptığımızı kesinlikle çizelgede tek tek hepsini yazmamız gerekiyor. Bu bölümde bir de şuna değinmek istiyorum. Neden çizelgemize kitap okuma sayfa sayısını ekledik çocuklar? Biliyorsunuz ki LGS'de yeni nesil sorularımız hem paragrafları uzun, diğer sorularda ise okuduğunu anlamayla alakalı sorular karşımıza çıkıyor. Bu okuduğunu anlamayla alakalı soruları ise bol bol kitap okuyarak daha iyi bir duruma gelebiliriz ve bu yeni nesil soruları daha kolay çözmemize yardımcı olacaktır kitap okumak. O da bizler için çok önemli. Videomuz burada sona erdi çocuklar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bundan sonraki videolarımızda ise konu anlatımları olacak. Bu konu anlatımlarına da ulaşabilmek için hem videomuzu beğenip hem de kanala abone olursanız sevinirim. Güzel olur. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum çocuklar.